Serdar, canavar köpek melo arkamıza, kaç kaç kaç.
Abi kaç, abi kaç.
Kaç kaç kaç, şuradan şuradan.
Abi koş koş.
Şuradan soldan soldan.
Abi gel.
Kaç kaç arkadaşlar, canavar köpek melo peşimizde.
Canavar tavuk.
Lan canavar, ne yapacağız?
Ah.
Aa, arkadaş canavar köpek Melo'nun ceketi. Vallahi o Serdar canavar köpek Melo'nun ceketi.
Bu ne? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serdar. Yanımda bugün abim var. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz?
Yanında değilim oğlum, öndeyim.
Önümdesin yani, kameramansın.
Evet arkadaşlar selamlar.
Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz sizlerle beraber?
Ne yapıyoruz Serdar?
Canavar köpek Melo'yu öldüreceğiz. Yani intikam alacağız. Onun içinden geçeceğiz. Her şeyi yapacağız yani. Sence abi onu öldürecek miyiz?
Öldürmeyeceğiz mi oğlum? Boşuna mı geldik biz tabii ki de.
Tabii ki de boşuna mı geldik?
Öldüreceğiz tabii ki de arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videoyu kesinlikle like atmayı unutmayın. Kaç like bekliyoruz abi?
beş bin like. Yok lan beş bin değil.
Oğlum senin kanalında değiliz yani. O kadar da değil.
Arkadaşlar beş yüz like.
beş bin like gelmez. beş yüz like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Yorumlara da Serdar Memiş yazanların hepsine kalp atıyorum.
Evet, o yüzden herkes Serdar Memiş yazsın.
Evet, herkese kalp atıyorum.
Ve arkadaşlar bu videoyu kesinlikle beğenin ya. Vallahi ayıp ediyorsunuz.
Evet, beğenmeyi kesinlikle unutmayın.
Sizler için arkadaşlar ormana geldik canavar köpek Melo ile savaşmaya. Ve siz like atmazsanız bizi üzersiniz.
Ama şöyle bir şey var. Hala kanala katılmayanlar var.
Evet, hala katılmayanlar var. Hiç yok hatta.
Hiç yok hatta.
<laughs> Neyse.
Allah razı olsun. Gerçekten çok sağ olun.
Hadi gel ben katılırım, gidelim.
Sağ ol. Sen evde katılırsın bana.
Aynen. Katılacağım ama parasını sana vereyim.
Hadi başlayalım o zaman. Tamam, sıkıntı yok. Abi.
Yumurta kolisi.
Abi girişte de yumurta kolisiyle karşılaşmasın ya.
Ananı satayım. Yumurta kolisi ne işi var burada Serdar?
Dikkat et, dikkat et.
Yumurta kolisi niye burada?
Şu ağaca bak. Oğlum bu ne lan? İdam.
Aa, ağacın bak şurada bir çıkıntısı var.
İdam etmek için sanki bak şöyle.
Kol gibi. Aynen aynen, tam birini asacaksın oraya aslında.
Böyle iple bağlamak için.
Canavar köpek Melo'yu yakalarsak burada asalım mı onu?
Ay çok kirli. Asalım.
Asalım mı onu buraya?
Oğlum bu ondan büyük lan bu.
Güzel olur ha. Değil mi?
Bundan büyük.
Arkadaşlar bu arada abisi Burak Memiş'i benim selamlar.
Merhaba arkadaşlar, bu Burak.
Merhaba arkadaşlar. Hadi gidelim Serdar.
Abi şişe var burada bir tane.
Ne şişesi lan o?
Su şişesi.
Oğlum o ne? Oğlum sen şaka mısın? Lan?
Ne yaptım ben?
Ne yapıyorsun oğlum sen, her şeyi vurma öyle ya.
Tamam tamam vurmayacağım ya.
Taşları yerinden oynatma Serdar bak.
Tamam tamam. Amacımız çalıştırmak değil, zarar vermek değil.
Aynen arkadaşlar.
Allah'ın selamı ve bereketini getirdik.
Hadi gidelim Serdar buralardan.
Abi bir su şişesi daha ya oğlum ya.
Bu su şişelerin ne işi var burada ya?
Şerefsiz Melo ya, her şeyi içip duruyor.
Arkadaşlar bu canavar köpek Melo artık gerçekten çok oldu.
Ya doğayı kirletiyor bir de ya.
Yani bunu öldürmek istiyorum ben ya.
Sadece bize de değil ya.
Of ya.
Sadece bize de değil, doğayı da kirletiyor ya.
Evet evet ne, ne alaka ya? Niye böyle yapıyor acaba Serdar?
Of yeter ya.
Ne yapıyorsun oğlum? Gel gel çocuğum.
Çok sinirlendim çok.
Çocuğum. Bak burada taşlar falan var arkadaşlar. Burada bir ateş yakmış ve taşları üstüyle kapatmış bak.
Bakayım hele.
Gördün mü? Taşları ortaya koymuş, kapatmış ateşi.
Dün gece yakmışlar buna. Aa, çok az
Abi ya. Of ya arkadaşlar, Serdar ateş uzmanı.
Biliyorum arkadaşlar ya.
Her ateşin ne zaman yandığını biliyor arkadaşlar.
Evet.
Bu ormanda en son ne zaman bir ateş yakılmış? Aa Serdar.
En son geçen hafta.
Az önce bir tane adam vardı ya burada, gizemli adam.
Evet.
Biliyor musun? O gizemli adam bak buraları deşmiş.
Evet.
Ne yaptı acaba buraları? Arkadaşlar bakın elinde keser vardı.
Abi sence kazıyım mı?
Sence kassak mı?
Bak sesler falan geliyor şu arkadan.
Abi buradan bir şeyler çıkarmış ya da bir şey koymuş.
Şuralara bakar mısınız arkadaşlar? Mantar falan mı çıkardı burada? Bak bak.
Oğlum zehirli mantarı ne yaparsın ki sen?
Şu ne mesela? Aa Serdar, soğan var burada.
Canavar köpek Melo'nun
Acaba buraya daha önce soğan ekmiş, soğan mı topladı?
Yoksa bu Melo'nun adamı mı?
Bak bak soğanı görüyor musunuz arkadaşlar?
Şşş. Melo'nun adamı mı bu?
Oğlum gizemli adam, orman onun evi, bak tekme atacağım. E, atamadım, hadi gidelim.
Abi. Bu Melo'nun adamı olabilir mi? Zehirli mantarları ona götürmüş olabilir mi?
Olabilir olabilir. Harbiden ya.
Abi ya.
Yavaştan arkadaşlar ormanın dışına doğru gidiyoruz. Artık bulamadık çünkü canavar köpeği. Lan o nasıl bir şey lan öyle?
Kuş yuvası.
Kuş yuvası değil oğlum o.
Bence kuş yuvası baksana.
Oğlum böyle kuş yuvası mı olur? Arkadaşlar şuna bak. Yok oğlum, ağacın dalı sarkmış sadece.
Ama çok sarkmış, böyle olmaz ki.
Bak tut bunu. Tut. Arkadaşlar bakın şimdi taş atacağım. Eğer kuş yuvasıysa Allah rahmet eylesin.
Ya niye kuşların yuvasına zarar veriyorsun?
Oğlum Serdar. Düşünsene Serdar. O arı kovanı. <laughs> Arıların hepsi bizi kovalıyor.
Direkt kaçarım ha.
<laughs> Ne yaparsın?
Ah hiçbir şey yapmam, kaçarım.
Ben savaşırım valla.
Ya boş yapma.
Şöyle bak.
Arı... <laughs> Arıyla da savaşmazsın.
Yum yumruk atacağım arıya. Bak böyle yüzümü kapatacağım. <laughs> Kafa atacağım arıya. Hadi gel.
Evet abi al.
Of ya Serdar. Canavar köpek Melo'yu sence bulabilecek miyiz bugün? İnşallah buluruz ya. Eğer bulursak, bulursak ne yaparsın ona?
İnşallah ya. Onu öldüreceğim.
Harbi mi? Arkadaşlar inşallah canavar köpek Melo'yu buluruz ve onun...
Bak.
Neyse.
Onun içine geçeceğiz.
Aynen. Hadi Serdar. Canavar köpek.
Abi bir şey yazmışlar buraya. Ağaca bir şey yazmışlar.
Bak burada da bir şeyler kazmışlar.
Abi ağaca bir şey yazmışlar.
Ne? Hani?
Görmüyor musun?
Aa. Arkadaşlar mavi bir şey işareti.
Bir işaret olabilir mi?
Mavi renk ne alaka ya, anlamadım ben.
Abi.
Ben anlamadım şimdi, bu işaret ne işareti?
Ya ben de anlamadım ya. Ya yine bir şey ya.
Sen de mi anlamadın şimdi?
Şerefsiz Melo ya. Doğaya zarar veriyor sadece.
Arkadaşlar bu doğaya zarar veren insanlardan nefret ediyorum. Bu canavar köpek de oğlum Serdar bak şu işaretten şu ağaçta da var, bak bak.
Köpeklerden. Abi.
Mavi işaretler. Git bak göster. Oğlum bunlar ne ya?
Arkadaşlar bunlar ne? Ağaca spreyle bir şeyler yazmışlar ama hiçbir şekilde anlamadım ben. Diğer ağaçta da var aynı şekilde. Burada da bir şey yazıyor. S, O bir şey falan filan. Abi bunlar ne ya? Abi ben çok korkuyorum ya. Abi ne yapacağız?
Sesleri dinle.
Ne sesi?
Çığlık sesleri duydum ha şu ileriden. Gel gidelim.
Hayır yapma.
Ne?
Birileri geliyor.
Abi arkadaşlar bu ormana sürekli birileri gelip çıkıyor. Ben en çok birilerinden neden korkuyorum biliyor musun Serdar?
Neden?
Belki bu gelen birileri canavar köpek Melo'nun adamıysa.
Evet Melo'ya çalışıyor olabilir ha.
Evet işte ben o yüzden korkuyorum bu insanlardan.
Abi çok dikkat etmemiz, önümüze, arkamıza, sağımıza, solumuza çok iyi ses kasmalıyız.
Gel gel. Evet evet baksana bir sürü kişiler. Çok kalabalıklar. Oğlum ben korkmaya başladım ya. Ver Serdar şunu ya.
Abi.
Ne yapalım Serdar?
Şuraya doğru gidelim, inşallah bir şey çıkmaz.
Gel şuradan gidelim lan yanlarına. Bir şey yapamazlar bize.
Yanlarına gitmeyelim abi, korkuyorum.
Korkuyor musun sen harbiden?
Evet.
Oğlum korkmayalım lan.
Bir tane kozalak alacağım elime.
Al lan. El, eline bir tane sopa alsana Serdar.
Sopa.
Sopa al eline. Kadın falan da var Serdar.
Abi böyle kalın sopa yok ki.
Gizemli kadın var.
Güzel mi kadın?
Aynen al hadi bir tane sopa.
Kalın bir sopa yok.
Yok mu sopa hiç?
Yok. Ağaca zarar veremem, ağaçtan kıramam.
Nasıl ya? Ağaçtan kırma oğlum, ağaçlara zarar verme.
Evet. Arkadaşlar burada kesinlikle ağaçlara ve doğaya zarar vermeyin yani.
Arkadaşlar bu tarz zarar vermeme videoları istiyorsanız like atın.
Like. Ya yine bir şey ya. Şerefsiz Melo ya.
Tamam boş ver o şeyi. Sopa bul Serdar. Adam buraya bakıyor Serdar.
Sopa. A Abi bulabildiğim en iyi sopa bu.
Adam buraya bakıyor, diyor ki bu salaklar ne yapıyor? Oğlum canavar köpeği arıyoruz. Neyse Serdar gel şu taraftan gidelim.
Abi bu beni korur mu?
O, o seni korumaz ama gel gidelim.
Hadi gidelim. Oğlum yeter ya yeter.
Arkadaşlar artık bunu gerçekten çok oldu. Ya, bulalım artık şunu, bulalım istiyorum Serdar.
Sopa kırıldı.
Oha ne yaptın sen? Moruk sen ne yaptın?
Hayır.
Sen ne yaptın? Sen kötüsün.
Ben nereden?
Gel gel buradan. Oğlum orada köpek sesleri geliyor, duydun mu?
Abi köpek sesi.
Canavar köpeğin köpekleri. Aa mantarlara bak Serdar, küçük küçük. Aa, bak bak.
Hı hı.
Şöyle.
Zehirli lan bunlar.
Yürü gidelim, yürü gidelim. Kaç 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 kaç. Şuradan gidelim hadi. Ne yapıyorsun oğlum?
Lan kafama geldi.
Mantar uçtu. Mantar uçmayı biliyor. Mantar fly oldu.
Işınlanmayı bulmuş.
Fly uçmak, flying.
Ha yeter.
<laughs> Serdar ya of ya. Sen bizim nelerle uğraştırıyorsun çocuğu.
Evet ya of ya. Ne yapacağız abi ya?
Ne yapacağız?
Nerede? Ah.
Aa! Arkadaş canavar köpek Melo'nun ceketi. Vallahi o Serdar canavar köpek Melo'nun ceketi.
Bu ne?
Canavar köpek Melo buralarda mı yoksa?
Abi dikkat et.
Serdar hızlan hızlan.
Abi.
Canavar köpek Melo buralarda bir yerde galiba Serdar.
Olabilir abi.
Gerçekten buralarda bir yerde.
Abi buldum.
Ne? Aa işte bu sopa işimize gerçekten çok yarayacak Serdar.
Evet.
Gel gel gel. Arkadaşlar şu anda ormanın dışına doğru gidiyoruz. Canavar köpeği bulamadık.
Çıksın karşıma.
Ya of ya, bugün de mi bulamayacağız onu ya?
Bu kadar mı güçlüsün lan?
Bulsaydık gerçekten güzel olurdu.
Çık lan karşıma, bu kadar mı güçlüsün? Neredesin oğlum?
Ormanı bastılar lan.
Ağla lan. Hadi Melo ağla.
Yürü ya. Yürü yürü. Yapma yapma.
Ağla Melo.
Yapma oğlum yapma ya. Zarar verme ormana.
Abi orada canavar tavuk var, gördün mü?
Aa Serdar. Bak fındıklar burada da var.
Aa, onu sakın yeme.
Görüyor musunuz arkadaşlar? O zehirli ben yemiştim, zehirlendim arkadaşlar ya.
Evet evet çok fena zehirlendim abi, hastaneye uğraştı.
Of ya. Hah. Arkadaşlar ormanın dışına geldik ama hala canavar köpeği göremedik.
Nerede bu ya?
Demek ki canavar köpek böyle buralarda yok.
Yok buralarda.
Serdar canavar köpek böyle arkamızda, kaç kaç kaç.
Abi kaç, abi kaç.
Kaç kaç kaç, şuradan şuradan.
Abi koş koş.
Şuradan soldan soldan.
Abi kaç.
Kaç kaç arkadaşlar, canavar köpek böyle peşimizde.
Aa, canavar tavuk. Abi önüme çıktı.
Lan canavar tavuk. Dur dur dur. Bitirelim şu, şu videoyu kapatalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir video oldu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bu tarz videoların devam gelmesi için kesin like atın.
Kendinize iyi bakın.
Canavar köpek şu anda arkamızda, biz ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Like atmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Arkadaşlar bay bay.